Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda G T A beşe Menyoo modu nasıl yüklenir onu anlatacağım. Bunun için önce Google'a arama satırına Menyoo yazıp enter'lıyoruz. Karşımıza çıkan ilk siteye giriyoruz. Burada e, adres satırında tr nokta g t a beş tire mods nokta com yazıyor olmasına dikkat edeceğiz. Başka bir siteden indirirsek e, bu güvenli olmayabilir ve oyunu kilitleyebilir. Oyunun bozulmasına neden olabilir. Bu sayfaya girdikten sonra şurada aşağıda indir linki var. İndir linkine tıklıyoruz. E, şimdi menüyü yüklemeden önce, e, ondan önce bir ufak bir şey daha yüklememiz gerekiyor. O da ScriptHook beş. Önce ScriptHook beşi indiriyoruz. Buraya tıkladım. ScriptHook beşe tıkladım. Ve şurada altta download diye bir şey var. E, link var. Önce download linkinden tıklayıp ScriptHook beşi indiriyoruz. Daha sonra geri geliyoruz sayfadan. Bir önceki sayfaya geliyoruz. Şimdi buradan menüyü indireceğim. İlk önce buna tıklamıştım. Requirements yazan yerin altına. Şimdi de bakın şurada download yazan yer var. Burada e, bu da menünün indirme linki. Sonra buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra da bakın şurada Assets başlığı altında menyoo nokta zip var. Bu dosyayı indirmem gerekiyor. Sonrasında bu dosyayı indiriyorum. İki tane dosya indirmiş olduk. Sıkıştırılmış dosya. Bir tanesi ScriptHook beş ve diğeri de menyoo s p nokta zip. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bunun hepsini göster diyelim. Şimdi bakın. Menyoo, S P ve script, ScriptHook beş. Ee, bunun içine giriyoruz. Önce Menyoo'nun içine girdik. Bu Menyoo'nun içindekileri böyle seçiyorum hepsini. Ee, şöyle yapalım. Bir tane masa üstünde yeni bir klasör oluşturayım. Buna diyeyim Menyoo diyelim. Menyoo. Bir klasör daha yapayım. Buna da ScriptHook beş diyeceğim. Yani buna S C beş diyelim kısaca. Önce Menyoo'daki e, bütün dosyaları seçip masa üstünde oluşturduğum Menyoo klasörünün içine atıyorum. Bunu kapattım. Daha sonra geliyorum. ScriptHook beş. Sonra da bunun içine giriyorum. Çift tıklıyorum.
Script Hook beşi de aynı şekilde menüde olduğu gibi hepsini şu üçünü seçiyorum. Sürükleyip masa üstündeki S C beş klasörünün içine bırakıyorum. Sonra burayı kapatıyorum. Bundan sonra yapmamız gereken şu. Bunların içindekileri teker teker, e, G T A beşin yüklü olduğu ana klasörün içine sürükleyip bırakmak. Bunun için ne yapıyorum? Önce me-, menünün içine giriyorum. Bunun hepsini seçiyorum. Sağ tıklayıp kopyala diyorum. Kopyaladım. Daha sonra G T A beşin yüklü olduğu klasörü buluyorum. Benim bilgisayarımda G T A beş şurada yüklü. Tabi sizde değişiklik gösterebilir, farklılık gösterebilir. G T A beş, G T A beş, G T A beş. Bu G T A beşin yüklü olduğu ana dizin. Burada hiçbir şeyin içine girmiyorum. Boş bir yerde sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Ee, şimdi ben bunu yapmayacağım. Daha önceden, e, yüklü olabilir ya da olmayabilir. Ben şu anki şeyi bozmak istemiyorum. Kopyaladım. Buraya sağ tıklayıp yapıştır diyeceğim. Bunu yaptıktan sonra, sonra Script Hook beşi yapıyorum aynı şekilde. Burada da bin klasörü var. Bu bin klasörünün içine giriyorum. Buradaki üç tane dosyayı da aynı şekilde seçip sağ tıklayıp kopyala diyorum. Tekrardan G T A beşin yüklü olduğu klasöre geliyorum. Boş bir yerde sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Ee, yapıştırma esnasında, e, üzerine yazayım mı diye bir, e, şey çıkarsa da onlara evet deyip geçiyoruz. Hepsi bu kadar. Bu kadar basit. Ee, bu da önemli olan, e, G T A beşin yüklü olduğu doğru klasörü bulmak ve indirdiğimiz sıkıştırılmış dosyaların içindeki doğru dosyaları çıkarmak. Hepsi bu kadar. Bundan sonra G T A beşe girip, e, modun yüklü olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda yüklediğimiz modu nasıl devre dışı bırakırız, sileriz ya da geçici olarak devre dışı bırakabiliriz, onu anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.